Çok önemli bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz? Öncelikle geceden başlayalım.
Siyah bir numara. Bana öyle söylemem gerektiğini söylediler içeride. Ee, e, yani sinema eleştirmenleri ödül dünyada her zaman çok önemlidir. Bizim de bir SİYAD'ımız var. O yüzden biz de buradayız, ödül vereceğiz. Kime vereceğimizi de asla bilmiyoruz.
Ah, süper.
Asla söylemediler. Herkese ne şantajlar yaptım bilmiyorum. Beş tane aday varmış. O adaydan biri alacak. Kimin alacağını ben de bilmiyorum.
Evet. Size bakınca Türkan Şoray'ı görüyoruz. Neden acaba?
<laughs> Bugün öyle bir şey yapalım dedik. Aslında ben daha şey gelecektim.
Hı hı.
Can canlı.
Wow.
Ama e, benim Necati şey dedi. Öyle gitme dedi. Üf, hevesimi kırdı ya.
Ah.
Sonra saçları söndürdük, böyle bir şey yaptık falan yani.
Oo. Baya hazırdınız yani, öyle gelecektiniz.
Evet. Ben gerçekten öyle gelecektim.
Tamam. Aa, Türkan Şoray'ın ellerinden almış olacaklardı bir nevi.
Aa, ya Türkan Şoray'ımız bizim ikonumuz.
Hı hı. Ama inanılmaz derecede bu arada makyajda daha önceden deneyen başka sanatçılarımız da olmuş ama en çok sizinki beğenildi şu ana kadar trendlerde yani.
E ben çocuğunu oynadım ya, ondandır herhalde.
Ondan olabilir.
<laughs> Piyasaya öyle girdim ben.
<laughs>
Sektöre öyle girdim.
Geçtiğimiz günlerde de Cem Bey'le röportaj yaptık. Yeni bir programı başladı onun da. Dedik ki yani, e, Nurgül Hanım'a sormak istediğiniz bir soru var mı diye ilettik. Dedi ki neden evlendi benle diye onu sorardım herhalde dedi.
Onu ben de kendime soruyorum.
<laughs> Hala cevabı yok. Çok teşekkürler.